Bir dizi incelemelerde ve iftar programına katılmak üzere AK Parti Kahramanmaraş Milletvekili Mahir Ünal ile birlikte Elbistan'a gelen AK Parti İl Başkanı Fırat Görgel ziyareti Aksu Haber'e değerlendirdi. Konuşmasında AK Parti İl Başkanı Fırat Görgel, müthiş bir koordinasyonla Elbistan'da her türlü ihtiyaçların karşılanmasına yönelik ekiplerimiz faaliyetlerini yürütüyor dedi.
Bugün Sayın Bakanımızla beraber Elbistan'da hem depremzede kardeşlerimizle beraber iftar sofrasında beraberdik. Dün Kahramanmaraş merkezde beraberdik. Yani bizler de her gün iftarımızı depremzede kardeşlerimizle beraber güzel yapıyoruz. Hem onların bu durumda sıkıntılarını dinliyoruz. İşte yaraları beraberce sarmaya çalışıyoruz. Onlar sağ olsun bize, bizim yaralarımızı, biz onların yaralarını sarmaya çalışıyoruz. Kahramanmaraş'ın bu birlik, bir bütünlük havası çok güzel. Tabii Ramazan ayı ile beraber daha da artmış durumda. Burada da çok güzel bir organizasyon, koordinasyonu çok güçlü olduğunu hep beraber gördük. Hem Sayın Valimizin, belediye başkanımızın çok ciddi manada bir çalışması var. Allah şükürler olsun, her geçen gün artarak devam ediyor. Çadır kentlerdeki vatandaşlarımız orada bir düzen kurulmuş durumda. Şimdi onlar yavaş yavaş konteyner kentlere ve inşallah bir sene içerisinde de kalıcı konutlara yerleşecekler.
Konuşmasının devamında Başkan Görgel, depremden etkilenen tüm ilçelerimizin yaralarını birlik ve beraberlik içinde saracağız ifadelerini kullandı.
Aynı zamanda tabii esnaflarımıza yönelik konteyner çarşılar burada da, Elbistan'da da kurulmuş durumda. Burada çok ciddi bir koordinasyon sağlanmış. Vatandaşın o memnuniyetini de görmek bizleri de memnun etti. Ben bu koordinasyonda emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Belediye başkanımıza, sağ olsunlar zaten valilerimiz, kaymakamlarımız hepsi çok güçlü bir koordinasyonda çalışıyorlar. İnşallah bu yaraları hep beraber saracağız. Merkezimiz, Elbistan'ımız, Afşin'imiz, Türkoğlu'muz, Pazarcığımız, depremden etkilenen tüm ilçelerimiz hep beraber bir beraberlik içerisinde bu yaralarımızı saracağız. Başta Sayın Cumhurbaşkanımızın iradesi, güçlü iradesi olmak üzere inşallah bir an önce de bütün vatandaşlarımızı kalıcı konutlarına yerleştireceğiz. Ondan sonra bizler de rahatlamış olacağız inşallah. Ben yeniden tüm milletimize, ilimize, ilçelerimize geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Ramazan ayını tüm hemşehrilerimizi yeniden tebrik ediyorum. Sağ olun.